Hepinize merhaba Oyun Kafası. Bugün sizlerle birlikte kaçış oyunu oynayacağız. Ben daha önceden oynamadım. Sizinle denemek istedim. Arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse çok mutlu olurum. Lütfen gelsin. Serisine devam ederiz. Arkadaşlar, şimdi başlayalım. Ben de yeni öğreniyorum daha.
Go, go, go!
Arkadaşlar, kardeşimin kanalı da var. Egenten, ona da abone olabilirsiniz. Like, abone. Egenten oyun kanalı. Kazandık. Dans ediyoruz. Niye buraya girdi? Şimdi gittik.
Go, go, go!
Buraya geldik. Burada ne yapacağız? Bunları dikeceğiz. Bunu diktik arkadaşlar.
Yes, wow! Oh, brother!
Evimiz. Kaçın. Şimdi
Go, go, go!
geçelim. Geçelim şuradan. Böyle. Hayır, şunu al.
Oh, yeah!
Şunu al lan, gitme sen bari, sen gitme. Sen burada boş ver gitsin ya. Boşuna denemiş olduk arkadaşlar ya. Arkadaşlar kardeşim uzaktan bakıyor. Ses gelebilir. Şimdi başlayalım yine. Ya çıkma. Arkadaşlar işte mal mal şeyler veriyorlar ya. Oyun oynarken sinirleniyorum böyle. Bir daha
Go, go, go!
Şimdi buradan gittik mi? Oy, bomba varmış. Tamam. Geçtik yine bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar çok sinirleniyorum burada video falan çıkınca ya.
Go, go, go!
Şimdi şunu tamam.
So cool!
Şimdi evimiz böyle oldu. Arkadaşlar Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ölüyorum. Ölüyorum, yardım edin. Arkadaşlar tekrar videoya dönerek kafama böcek kondu. Bir dakika sonra geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Çok kötü bir olaydı daha demin. Biraz uzakta videoyu çekeyim bari. Burada ne yapacağız? Ha, sandık açacağız. Buradan, şuradan. Oo, buradan da bir 135 ya. Şimdi no thanks diyelim. Ya niye video çıkıyor anlamıyorum ya. Arkadaşlar interneti kapatamıyorum. Kardeşim şey yapıyor. Video gönderiyor. Kendi kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bu sefer bomba. Yine bomba. Aldık. Gidiyoruz. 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 Daha nereye gideceğiz ya, Allah Allah. Köye mi gidiyoruz? Bir yıldız kaçtı herhalde. Aynen. Niye dondu? Heh. Şimdi bu burada kalmış. Gidiyor arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bir dakika daha bekleyin. Yine böcek. Arkadaşlar geri döndüm. Böcek vardı. Ya bu reklam var ya. Öldürüyor insanı ya. Çok kötü. Ya ne? Bana ne ya sizin şey? Ya nereye çıkıyorsun? Heh. Geri oyunumuza döndük. Araba.
Go, go, go!
Aldık. Şurayı da yüzek. Yüzmeyi bilmiyorlar daha ya.
Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Minibüse bindik.
Yeah.
Yeni minibüsümüz. Yeni minibüsü. Minibüsü. Anladınız siz oraya. Benim dememe gerek kalmadı. Şimdi yine reklam çıkacak. Ben biliyorum. Buna basmazsak ev yapamıyoruz. Oyuna giremiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Way to go! Let me out of here.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim de oyunu çok tavsiye etmiyorum. Çok reklam geliyor.
Oh yeah. Rock and roll.
Bir yerden sonra sıkıyor. Şimdi bunu açalım. İçimden geldi. Bu sizin için. Bu da sizin için. Şansınız yokmuş arkadaşlar. Üzüldüm. Şimdi ya reklamda sıktı artık ya. Değil mi arkadaşlar? Reklam da sıktı.
Go, go, go!
Şimdi buradan böyle şuraya. Lan lan yüzü al lan, yüzü al şerefsiz. Yüzü al. Alamadık ya lan. Üzüldüm ya. Aa, burayı nasıl geçeceğiz? Ha, bomba kıracak.
Oh yeah. Rock and roll. Cool.
Ha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.